Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına görmüş olduğunuz üzere kaktüslerimle geldim. Arkadaşlar şöyle kaktüslerimin tomurcuklarını göstermek istiyorum. Daha önce kaktüsü hiç açmayan arkadaşlar için göstereceğim. Bakın şuradaki E, siyahlıkları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elimi değmek istemiyorum. E, tomurcuklarım dökülür diye. Bakın. Burada yeni yavrular var arkadaşlar. Yeni yavru kazandık. E, ben bu e, kaktüslerimi arkadaşlar bakın yeni yavrular. Bu bizim kış ayımızın çok verimli geçtiğine dair arkadaşlar yavruları görüyorsunuz. Burada tekrardan tomurcuklar var. Bakın her tarafı tomurcuk. Kaktüsler böyle tomurcuk haline geliyor. Yeni yavrum arkadaşlar açmak üzere inşallah. Ben bunu e, arkadaşlar e, komple saksısını değiştirecektim bildiğiniz üzere. Mayıs'ın ortasında e, değiştirmeyi düşündüğümü sizlere daha önce belirtmiştim ama tomurcuğa gelince e, hani değiştirmedim. Çünkü ben bu saksıyı buradan keseceğim. Tekrardan başka saksıya geçireceğim. O yüzden e, hani tomurcuklarını döker, sıkıntı olur diye arkadaşlar değiştirmedim. Ama zaten biliyorsunuz bu kak bu kaktüsün türü e, çiçeği sadece bir gün açıyor. Ondan sonra çiçek açıp hani çiçek açtıktan sonra sevgili dostlarım Allah nasip ederse e, ben de saksısını değiştireceğim. Burada da kral tacı kızım açtı arkadaşlar. Bu çiçeğin adı kral tacıdır sevgili dostlarım. Ee, belki sizin oralarda farklı bir hani isimle de e, söylenebiliyordur. Hani farklı bir ismi de vardır belki. Sevgili dostlarım, e, kral tacı çiçeğimle sizlere şöyle açtığını göstermek istiyorum. E, gördüğünüz üzere her tarafı çiçek dolu. Bakın o kadar güzel ki hepimiz o kadar mutlu oluyoruz ki yani kaktüse bile hani kaktüs bile çiçek açıyor sevgili dostlarım. Yani e, mutlu olmamak mümkün mü? Peki benim kaktüsüm çiçek açmıyor ve büyümüyor derseniz arkadaşlar ne yapmalıyız, nasıl açtırmalıyız, hemen onlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle bahsetmeden önce kürlerimden bir bahsedeyim. Daha sonra e, nasıl baktığımla ilgili bak, hani göstereceğim. Arkadaşlar açmayan bir kaktüsünüz var veya açmayan bir çiçek türünüz var. Sevgili dostlarım e, açmıyor ne yapmam lazım diyorsanız sevgili dostlarım bir litre suyun içine mısır nişastasını alın. Ondan sonra bir çay kaşığı mısır nişastası olur, buğday nişastası olur, hiç fark etmez. Ee, bir litre suyun içine karıştırın. Daha sonra sevgili dostlarım bunu karıştırdıktan sonra birer çay bardağı gelecek şekilde kaktüslerinize verin.
Veyahut da benim evimde nişasta yok, ben nişasta kullanmıyorum ama kaktüsümün açmasını istiyorum diyorsanız hemen şöyle e, şurada da arkadaşlar pekmezim var. Aynı şekilde pekmezi de bir litre suyun içine bir çay kaşığı hani e, karıştırıp fermente edebilirsiniz. E, şöyle de bir durum var. Ben bir litre olarak ölçü veriyorum ama sizin evinizde kaktüs daha fazladır. E, yetmezse siz onu iki litreye iki çay kaşığı olarak da değiştirebilirsiniz. Ama arkadaşlar en önemli özellik kışın soğuğu yiyecek. Bildiğiniz üzere biz ne yapıyoruz kaktüslerimizi hemen Kasım ayının sonunda poşetliyoruz. Daha sonra soğuk bir yerde, karanlık ve soğuk bir yerde cezalandırma işlemini yapıyoruz. Daha sonra Kasım ayından sonra Şubat gibi ben çıkartıyorum. Soğuğa bırakıyorum arkadaşlar. Soğukta kalıyor. O iyice soğuğu yedikten sonra bir de kürlerini verdikten sonra arkadaşlar açmayan kaktüsünüz kalmaz. Yani bunlara muhakkak dikkat edin. Ayrıyeten kaktüsünüzü kış, kışın ben hiç sulama yapmıyorum arkadaşlar. En son sulamayı Kasım ayında hani bu e, poşetleme yap, hani yapıyorum ya. Daha önce sizler de izlemişsinizdir. Hani ben sadece izlemeyen dostlarım için söylüyorum. Poşetleme yaptığım gün arkadaşlar son kez protein takviyesi yaparım, yumurta veririm. Ondan sonra hani bu e, süre içerisinde, kış ayında cezalandırma süre içerisinde hani protein alsın, kökleri sağlam kalsın diye yumurta veririm. Daha sonra sularım, poşetlerim, kaldırırım soğuk karanlık bir yere. Daha sonra poşetini açarım. Ondan sonra arkadaşlar sulama yapmam. Kesinlikle bir kış boyunca sulama yapmam. Ta ki ne zamana kadar Mayıs ayında sulamaya başlarım. O da on güne bir, on iki güne bir. Toprak hani e, havanın soğukluğuna göre değişir sevgili dostlarım. Hani e, toprağın kuruluğuna, havanın soğukluğuna, e, bazen hava soğuk olursa, yani nemli yağmurlumsu gibi olursa bu süre iki üç haftaya da uzayabilir. Yazın da on beş güne bir, on güne bir aynı şekilde sulamasını yaparım. E, su, aslında kaktüsler arkadaşlar e, yaz ayında sulamayı seviyorlar. Çünkü boy hani boy gelişimi için hani güzel oluyor ama çok da sulamıyorum. Hani zaten suya dayanıklı olduğu için toprağı iyice çat çat kuruduktan sonra suluyorum. En önemli olan arkadaşlar kürlerine dikkat ettikten sonra, toprağına dikkat ettikten sonra harika bir şekilde verim alırsınız. Bakın ne güzel yavrular kazandık. Güzel boy uzamalar kazandık. Geçen sene kaktüsüm açmamıştı.
Videoyu izleyen arkadaşlar bilir ki geçen sene ben kaktüslerim açmadı arkadaşlar. Niye açmadı? Hani o geçen sene de söylemiştim sizlere. Çünkü ben e, poşetleme yaptım. Karanlık bir yere bıraktım. Daha sonra ben dışarıda soğukta bekletmedim arkadaşlar. Soğukta da hani o e, poşetin sıcaklığından çıkıp soğukta da cezalandırmadım. O yüzden e, açmadı arkadaşlar. Ayrıyeten kürünü de vermemiştim. Hani daha kaktüsü yeni tanıma aşamasındaydım. Sizlere de hani yapmadığımız bir şey hakkında hani yaptık diyemiyoruz arkadaşlar. Kendimiz önce yapıyoruz, deniyoruz ki sizleri de öyle yönlendiriyoruz. O yüzden bu sene arkadaşlar tecrübeye sah hani tecrübelerimizi sizlere aktardık. Dediğim gibi kış ayına yatırmadan önce hemen bir protein takviyesi yapıyoruz. Cezalandırıyoruz. Cezalandırmalar bittikten sonra hemen e, sulama işlemi yapacağım sıra arkadaşlar pekmez veyahut da nişasta katıyorum. Hani ikisini aynı anda değil bakın. Kürler arasında en az iki hafta olmalı. Daha sonra ise sevgili dostlarım e, sulamayı yapıyoruz ve takip ediyoruz. Bu süre içerisinde dışarıda duracak düzenli sulamalarımız başlıyor. Şu an niye bana kür vermiyor diyor iseniz arkadaşlar, iki hafta önce yaptım. Ve çiçekte oldukları için sevgili dostlarım çiçeklerini dökecekleri sıra, hani çiçekten çıktıktan sonra bir kür uygulaması yapacağım. Onunla da kür uygulaması protein takviyesi yapacağım. Hani çünkü çiçek açtıktan sonra arkadaşlar hani çiçek açmak için çiçekler çok çaba sarf ediyor. Çaba sarf etmesi geçtikten sonra yumurta takviyesi yapacağım. Tekrardan sonra açması için nişasta veyahut da pekmez takviyesi yapacağım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.